Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, bir iki konuyla gene karşınızdayız hayırlısıyla. Arkadaşlar ne fayda? Benim kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, birincisi arı neden kovanını terk eder diye hep e, bu mesajlar geliyor. Yani arkadaşlar soruyor tabii ki. Arı oğul geliyor, yakalıyor, koyuyor sandığa, sandıkta durmuyor, gidiyor. Arkadaşlar, oğulu yakaladığınız zaman ilk önemli şey tabii sandık temiz olacak da bu yakaladığınız oğulu kontrol ediyorsunuz. İkin, içinde iki tane ana olmasın. Çünkü iki ana olduğu zaman bunlar gene orayı terk edebiliyor yani. Biri çıkıyor, öbürü de peşinden çıkıyor yani. Anladın mı? Koyuyorsun sandığa, iki ana olduğu için kavga ediyorlar. Bu sefer biri sandığı terk etmeye çalışıyor. Arılar peşinde çıkınca diğerleri de çıkıyor. Hepsi çıkıp gidiyor. Sandık boş kalıyor arkadaşlar. Birincisi bu. Arkadaşlar, ikincisi olarak da sandığınız temiz olmalı. Eğer fare içine girdiyse, mikropluysa, genellikle fare. Fare mesela kokusunu bıraktı mı oraları arı orada durmuyor arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Özellikle bir oğul yakaladın ya da arını böldün, sandığını temizliyorsun, pürmüzlüyorsun içini, mikrop kalmasın. Arı çünkü çok temiz bir hayvan, mübarek bir hayvan yani düşünsene ne kadar güzel çiçek varsa onlara konar. Yani mikroplu bir yerde durmaz yani. Sıkıntı basıyor yani. O yüzden bunları yaşadım. Oğul yakaladıysanız iki anayı kontrol ediyorsunuz. İki anaysa ikiye bölersiniz ya da bir anasını alıp başka yere değerlendirirsiniz. Yani içini kontrol ediyorsunuz. Tek ana olması şart. Öyle terk eder gider bir, bir de yani sandık temiz olacak. Genellikle fare girdiyse sandığa, koku varsa yüzde yüz durmaz yani, gider yani. Kötü kokudan dolayı durmuyor yani. Evet arkadaşlar, bu arı bu şekil sandığı terk eder yani bu sebeplerle ya da yani bir böcek musallat olur, çok karınca girer musallat olur. O şekilde bazen yerini terk ediyor yani. Bunlar çok nadir olan şeyler.
Ee, karıncayı da arkadaşlar, karınca pek zarar vermiyor ama yani genellikle eğer karınca varsa, çok şey yapıyorsa karıncanın çıktığı yere tuz dökün. Karınca zaten orayı terk ediyor. Karınca fazla arıya zarar vermez. Ama çok girerse, arı zayıfsa bu sefer larvaları yemeye çalışıyor. Yani arının işini bitiriyor yani. Yani aşırı olursa, arı da zayıfsa zarar veriyor. Ama en az zarar veren karıncadır arkadaşlar. Bunun kirpisi var. Kirpi gecede iki bin tane arı yer yani. Sandığınızı her zaman yüksek tutuyorsunuz. Gece geliyorsunuz. Varsa kirpi alıp en az iki kilometre götürmeniz lazım. Nam, kirpi iki <laughs> kilometreden geliyor yani. Arı yiyor yani. En tehlikelisi o. Evet arkadaşlar. Arı bu sebeplerle sandığı terk eder. Yani bir kere benim başıma gelmişti daha çok önceleri. Bayağı üzülmüştüm. Kuvvetli bir arı yakalamıştım. Kek koydum üstüne. Geldim, arı yok. Ya niye gitti diye üzülmüştüm tabii, sormuştum. Böyle demişler yani iki ana olunca yüzde yüz gider yani. Biri çıkıyor, diğerinin de arkasından çıkıyor yani. Onun için arkadaşlar oğul yakaladığınız zaman dikkat edin buna. İkincisi olarak arkadaşlar ana ile ilgili hep soruyorlar. Yani bir ana kaç sene yaşar, e, kaç sene verimli olur. Şimdi arkadaşlar gezginci arıcı arkadaşlar ana arıyı çok çalıştırdığı için her sene değiştiriyor. Mesela bu sene ilkbaharda genç ana veriyor, sonbaharda tekrar değiştiriyor. Çünkü üç dört bölge geziyor. Ana arı durmadan yumurtluyor. Bu arı, ana arı yıpratıyor yani. Ana arı artık yoruluyor. Yavru atmaz. Ama böyle yeni başlamışsın ya da arını gezdirmiyorsun. Bu sene arını böldün. İlkbaharda. İlkbaharda mesela arı bölersen üç çıtayla zaten bu da ikinci kata çıkıyor yani. Güçlü arı oluyor. Bu anadan da verim alabiliyorsun. Bir dahaki senede ondan verim alırsın. Çünkü bir mevsimde biraz yumurtlamış oluyor. Arı arı güçlendiği zaman zaten anlatıyorum ya, şerbeti kesiyorsunuz, fazla yormuyorsunuz. Mesela ana arı ne olur? Biz ilkbaharda alıp kanolaya götürüyoruz. Orada hem kanola hem besliyoruz. Çoğalma dönemi ya. Güçleniyor, Karaçalı'ya götürüyoruz. Ben üç yer gezdiriyorum genellikle ya da iki yer. Karaçalı'ya götürüyoruz. Bu sefer arı orada çalışırken bal akımından sonra gene besliyoruz. Gene arı arı yumurta atıyor ki ay çiçeğine hazırlıyoruz.
Bu ana seneye bize pek verimli olmuyor. Yani bazen analar oluyor, bazenleri olmuyor. Biz zaten ilkbaharda baktık mı, eğer ilerlemeyen bir anaysa, düzenli yumurtlamıyorsa değiştiriyoruz ya da onları bölüyoruz. Yeni analar elde ediyoruz arkadaşlar. Yani sizin gibi sabit yapan bir arıcı için bir ana iki sene çok iyidir. İki sene verim alırsınız arkadaşlar. Üçüncü sene değiştirmeniz lazım yani. Gitgide yumurtası düşer. Yani az yumurtladığı zaman arkadaşlar bu sefer az arı çıkıyor. Az arı da fazla bal getiremiyor. Yani biz ona zayıf arı diyoruz. Yani ilerlemiyor. Yani pek bir verim almazsınız arkadaşlar. O yüzden arınızı takip ediyorsunuz. Mesela ben bakıyorum arım ilerlemiyor. Bende yüz elli kovan arı olduğu dönemler de oldu. Böyle dolaşırdım, açtım her arıda mesela bakardım. Eğer ilerlemiyorsa her zaman anayı hepsini kontrol edemiyorsun. Bazen de gençtir, arı dölsüz olur, yumurta atmaz. Dölsüz yumurta atar, işçi arı çıkmaz. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani bu ana arı çok önemli bir şey. Dölsüz yumurta atmaz, çiftleşme uçuşuna daha çıkmamıştır. Hemen bazen ırklar öyle, hemen yalancı ana yumurta atmaya çalışır. Ondan sonra ana arı da çiftleşir, döner, o da yumurta atar. Bu sefer gözenekte iki yumurta görürsünüz. Bu yalancı mıdır? Anayı aramazsınız. Bu sefer o arıyı yazık edersiniz. Ana arıyı kesinlikle göreceksiniz arkadaşlar. Gördükten sonra ana arı daire şeklinde böyle güzel bir şekilde yumurta atar böyle sırayla. İnci gibi dizer yani böyle tek tek günlük yumurtaları böyle dik atar. Böyle düzgün bir şekilde yumurta atar. Eğer bir de mesela işe yaramayan bir ana, verimsiz bir ana da söyleyeyim arkadaşlar. Gözeneklere böyle boşluk bırakarak atar. Birini buraya atar, birini şuraya atar böyle. Yani birini atar, birini atmaz. Birini atar, birini atmaz. Böyle seyrek atar. O ananın işi bitmiş demektir. O anayı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama çerçeveyi böyle komple daire şeklinde mesela bir el kadar yani böyle komple yumurtluyorsa arkadaşlar bu ana arı iyidir. Eğer arada boşluk bırakıp yumurtluyorsa bu anada sıkıntı var. Yani verimsiz bir ana. Yeni Ürettiğiniz ana arılarda da bazenleri dölsüz olabiliyor arkadaşlar. Yani az önce anlattığım gibi çiftleşme uçuşuna çıkmıyor ya da çıkıyor dölsüz oluyor. Yani yumurta atamıyor. Ee, bazenlerin <clears throat> yumurta yapamıyor. Biz mesela tutup böyle böyle hafif, çok hafif yani kuyruğunu böyle arkasını sıkıyoruz. Yumurtlamaya başlıyor. Bazenlerde böyle arkası tüy gibi olur. Yani telaş etmeyin. Mesela ben böldüm. Bir ay olmuş. Hepsi tutmuş Allah'a şükür. Bir tane hariç üstünde taş var arkadaşlar. Ona da yeniden meme verdim. Çünkü meme olan arılardan çıkarıp getirdim. Yani böyle tutuyor. Bunlar seneye bana hem genç ana, zaten kışa da girerken güçlü bir şekilde girecek arkadaşlar. Hem seneye de en güzel analar olacak. Anayı bu şekil anlattım. Allah'ın izniyle inşallah en iyi şekilde anlatmışımdır arkadaşlar. Dikkatli dinleyin, sonuna kadar dinleyin ki ne anlattığımızı anlayın arkadaşlar. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın, dünyalığı kafanıza takmayın. Ne fayda? Sizin istemediğiniz ne gelirse Allah'tandır.